Erkekler böyle işte. Söz konusu oyun araba olunca akan sular durur. Hepimiz 6 yaşımıza döneriz. Sen hangi liseye gidiyorsun?
Beykoz Lisesi'ndeyim.
Ben de Koleji'ndeyim.
Ablamla nasıl tanıştınız?
Ferhat abi tanıştırdı sağ olsun, bize çok faydası oldu ya. Yani babamdan kurşun, ablamdan aşk acısı söküp aldı diyebiliriz.
Yani anlamadım ama Ferhat abinin de bize çok faydası oldu diyeyim.
Ne gibi?
Ya Yusuf'un başına birkaç talihsiz olay geldi de sağ olsun o buldu getirdi.
Öyledir Ferhat abi. Beni de her durumdan o kurtarıyor zaten. De benimkiler biraz farklı durumlar tabii.
Kahveni soğutmadan içmek istemez misin?
<laughs> Unuttum ben onu.
<laughs>
Arkadaşlarım da bayağı eğlenceli tiplermiş.
Senin de okulun bayağı havalıymış.
Notlarım pek öyle değil ama.
<laughs>